Arkadaşlar herkese merhaba. Bu akşamki videoda Excel'de hazırlanmış bir tane puantajımız var. Bu puantajı sizlere göstermek istiyorum. Burası iki sayfadan oluşuyor. Bir tanesi puantaj, bir tanesi veri sayfası. Veri sayfasında aslında bir şey yok arkadaşlar. Burada ay isimleri, burada ayın karşılıkları, burada da puantajda kullanmış olduğumuz kodlar bulunuyor. Bunlar çalışma saatinden düşülecek izinler arkadaşlar. Yıllık izin, rapor ve nöbet izni. Şimdi bakın ben burada ne yaptığımızı söyleyeyim. Burada normalde koşullu biçimlendirmelerle renklendirmeler var arkadaşlar. Şimdi girişe geldiğinizde koşullu biçimlendirmede kuralları yönet dediğinizde zaten buradaki kuralları görmüş olursunuz arkadaşlar. Bu çalışma sayfası dediğiniz zaman bakın buradaki bizim koşullu biçimlendirmede kullanmış olduklarımızın hepsi bulunuyor. Şimdi burada şöyle kapatalım. Şimdi burada özellikle şunu söyleyeceğim. Burası iki bin yirmi dört Şubat ayı olarak görünüyor. Aslında Ekim ayı. Şurada yirmi dokuzu görüyorsunuz. Ben mesela şurada iki bin yirmi beş yaptığımda Şubat yirmi sekiz çekiyor. Günlerin ve hafta sonlarının değiştiğini de burada görebilirsiniz. Ben bunu tekrardan iki bin yirmi dörde burayı da Ekim ayına getirdiğimde bakın arkadaşlar burası böyle dinamik bir şekilde oluşuyor. Şimdi burada bahsetmek istediğim şeylerden bir tanesi buydu arkadaşlar. Personellerimizin isimlerini buraya yazıyoruz. Burada çalıştığı saati hesaplıyor. Burada çalışması gereken saat hesabı var arkadaşlar bu sütunda. Yani şöyle sütun sütun göstermiş olayım. Toplam çalışma, çalışması gereken e, saat. Burada fazla çalışması varsa onu burada görüyorsunuz. Bayram mesai süresini de burada görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada bizim personel hizmet yükümlülüğünde dört A'nın yüz yetmiş üç saat, dört B'nin yüz yetmiş üç saat, dört D'nin de yüz doksan iki buçuk saat çalışması gerekiyormuş Ekim ayı içerisinde. Şimdi bu dört A ve dört B arkadaşlar biliyorsunuz eskiden S S K'lı olan, eskiden Bağkur'da olan ve sürekli işçi kadrosunda olan diye biliyorum ben buradaki sınıflandırmayı. Bunu tabii siz daha iyi bilirsiniz. Şimdi bu yüz yetmiş üç saati program nereden buluyor arkadaşlar? Buraya geliyor. Ekim ayını hesaplıyor. Şimdi burada ne var? beş gün var. on gün, on beş gün. Burada dört gün var. on dokuz. Yarımı saymayacağım şimdi. Burası da tatil arkadaşlar. yirmi, yirmi bir. Hemen size şöyle göstermiş olayım. Burada yirmi bir çarpı sekiz dediğim zaman yüz altmış sekiz. Yarım günlükte sekiz on üç arası çalışmamız var arkadaşlar. Dolayısıyla oradan da beş saat geliyor. Artı beş dediğimde burası yüz yetmiş üç saat. Dolayısıyla diğer dört değerinde yüz doksan iki buçuk saatmiş.
Bu yüz yetmiş üç saate göre arkadaşlar bu defa ne yapıyor? Personelin çalışmalarını burada hesaplıyor. Bunu topluyor. Ondan sonra gelip burada kıyaslamasını yapıyor. Şimdi eğer yüz yetmiş üç saat olan bir tanesine baktığımız zaman yüz altmış iki saat çalışmışsa eksi on birdeymiş. Buranın da normalde mesela yüz doksan iki saat çalışması gerekirken iki yüz dört saat çalışması da on bir buçuk saat fazlalığı varmış arkadaşlar. Şimdi burada şunu göstermek istiyorum ben size. Mesela burada sekiz ve on yedi dediğim zaman bakın burada sekiz saat hesapladı. Şimdi yine burada sekiz on yedi diyeceğim. Yine sekiz saat hesaplayacak ama dört D'de yine ben sekiz on yedi diye yazdım. Burada, burada dokuz saat hesapladı. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Eğer kişi dört A veya dört B'de ise ve günlük çalışması beş saatten fazlaysa çalışmış olduğu öğlen arasındaki bir saat mola olduğu için düşülüyor arkadaşlar. dört D'de bu düşülmüyor. Ondan dolayı burası dokuz saat, buraları da sekiz saat hesaplanmış oluyor. Şimdi şunları şöyle bir ben silmiş olacağım. Bu defa buçuklu saat girelim. sekiz otuz, iki noktayla ayırıyorum arkadaşlar. Tire diğer saati girmek için on yedi dedim. Bakın yedi buçuk saat. Şimdi sekiz on beş tire on yedi. Bakın yedi yetmiş beş. Şimdi sekiz yirmi tire on yedi. Bakın sekiz nokta yedi nokta altmış yedi. Yani burada şunu söylemeye çalışıyorum. Saatle bu puantajı hesaplıyorsunuz. Dolayısıyla burada da çalışması gereken saati burada normal saati topluyor. Bununla kıyaslıyor. Eksinin fazlasını da gelip burada size göstermiş oluyor. Bu dosyayı da ben paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Zaten şurada aldığınız zaman sizler de görürsünüz. Bu kullanıcı tanımlı fonksiyon diye geçiyor aslında Excel için. Monstart diye bir fonksiyonumuz var. Burada kodları açıklamayacağım arkadaşlar. Çalışma saatini normalde hesaplıyor. Burada çalışması gereken saati hesaplıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu iki tane fonksiyonla şunlar ortaya çıkmış oluyor. Bakın çalışma saati C on bir A H on bir şeklinde. İşte buradan başlayacak mesela şuraya kadar burada görmüş olduklarımı toplayacak arkadaşlar. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilir. YouTube kanalımda videonun altına yapacağınız beğeni ve yorumlarla bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.